Ay çocuklar vadi için atlas balıklarını yerken
Umuş.
gıdıklamaya başlarlar.
Pınarbaşı restoranttayız.
Evet. Oy.
Isparta'dan sonra.
Oy.
Bizim alabalığı buradan almışlar. Havuzdan. <laughs>
<laughs> Bak bak. Kablonun üstünde, borunun üstünde ölmüş. Ördek borunun üstünde.
Şöyle bak. Orada bir tane balık var yerde. Görüyorsun değil mi? Ölü.
Nerede?
Ölü.
Ee, ölüyorlar bazıları.
Evet. Neden öldü biliyor musun?
Neden?
Şundan yakaladıktan sonra abi tutarken elinden kaçtı. Şuraya uçtu ve abi kendi attı. Ama ben de yakalamak istiyorum.
Abilerden izin istersek?
İzin verir misin?
He?
İzin verir miler? Çünkü yapmayı çok istiyorum. Hiç yapmadım.
Dalıyorlar, balık mı yakalıyorlar, ot mu yiyorlar? Ben anlamadım ki.
Baba karabalık yeniliyor mu?
Kalabalık mı?
Karabalık.
Alabalık.
Karabalık güzel.
Karabatak herhalde. Bilmem, yenir herhalde.
Bu, bu gidebilir miyim? Şey neyse. Tutmayı, tutmaya çalışabilir miyim?
Abla, abilere söyleriz. Rica edersek izin verirler büyük ihtimalle. Gel bakalım.
Sen tutmayı denemek ister misin?
Neyi? Tutmayı. Evet, ben de merak ediyorum. O da ne? Ok mu? Evet. Evet, süper. Umay Hanım, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yoğurt yemişsin galiba.
Geç otur.